Merhaba sevgili arkadaşlar. Rehberlik türleriyle ilgili soru çözeceğiz arkadaşlar. Kaynak olarak konu anlatımından çok kısa bir konu anlatımı yapacağım. Yargının Otorite serisinden yararlanacağım ve soru çözümü olarak da 7 İklim Akademi'nin 2014'ten 2020'ye kadar çıkmış sorularını şey yapacağız arkadaşlar. Değerlendirici çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi çok kısa bir gelişimsel rehberlikten bahsedeyim. Gelişimsel rehberlik nedir? Geleneksel rehberlik nedir? Kısaca bir ondan bahsedeyim. Şimdi geleneksel rehberlikte amaç öğrencinin kendini gerçekleştirmesine yardımcı olma. Gelişimsel rehberlik ise bu çağdaş olandır. Şimdi ve gelecekte çeşitli yaşam becerileri kazandırarak öğrencilerin gelişimini destekleme. Yani öğrencilere yaşam becerisi kazandırmaktır gelişimsel rehberlikte. Bir de gelişimsel rehberlikte kariyer gelişimi önemliyken mesleki rehberlikte geleneksel rehberlikte mesleki rehberlik önemli. Şimdi bu söylediklerimizi yazalım. Mesela geleneksele şöyle geleneksel, gelenek, gelişim. Mesela gelişimde mesela bilişsel, duyusal, psikomotor bireyin her üç yönden de gelişimine yardımcı olmak esasken geleneksel öğretimde sadece bilgi verme amaçlıdır. Bilgi verme. Mesela gelişimsel rehberlik sürekli. Mesela geleneksel rehberlik nedir? Zaman çizelgesiyle sınırlıdır. Zaman çizelgesiyle sınırlıdır. Mesela personel olarak geleneksel rehberlikte işi psikolojik danışman yapar. Burada işi psikolojik danışman, öğretmen, veli, hizmetli, çeşitli uzmanlar her türlü hizmeti yapabilirler yani. Rehberlik işini yapan kişi. Mesela burada öğretmen odaklıdır yani. Odaklıdır. Bu da uzmanlık gerektirir. Mesela geleneksel rehberlik uzmanlık gerektirir. Başka geleneksel rehberlik yapılandırılmamışken gelişimsel rehberlik ölçülebilir. Bu önemlidir. Bir de bir önemli bilmemiz gereken şey Mesela geleneksel rehberlikte görev yönelimli, gelişimsel rehberlik amaç yönelimlidir. Amaç yönelimli. Bilgi verme, geleneksel rehberliğin bilgi verme yönü ağır basarken gelişimsel rehberlik bilişsel, duysal, psikomotor, şu an çözeceğimiz soru onunla alakalı bir şey. Geleneksel rehberlikte bilgi vardır. Sadece bilgi. Bireyin bilişsel, duysal ve psikomotor yönden çok yönlü gelişimini sağlamaz geleneksel rehberlik. Şimdi burada diyor gelişimsel 2014 yılında çıkmış bir soru var. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi gelişimsel rehberlik yaklaşımının özelliklerinden biri değildir diyor. Tüm gelişimsel alanlarda rehberlik kazandırmalı. Mesela şeyde gelenekselde neydi? Sadece bilişsel. Sadece bilişseldi gelenekselde. Ve bilgi verme amaçlıydı. Bilgi verme. Evet, eğitim ve öğretimle kaynaştırılmıştır, doğru. Öğretmen odaklıdır, evet. Geleneksel rehberlik neydi? Uzmanlık gerektiriyordu. Değerlendirmenin kanıta dayalı olması önemlidir arkadaşlar. Çünkü ölçülebilir şeyler istiyordur muhtemelen. Gelişimsel rehberlik ölçülebilir olduğu için kanıt ister yani. O yüzden değerlendirmenin kanıta dayalı ama bilgi verme odaklı olması bu sadece bu gelenekselde var. Gelenekselde. Gelişimsel her üç yönden de gelişmesi amaçlanıyor. Şimdi geldik ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi kapsamlı gelişimsel rehberlik programının özelliklerinden biri değildir? A. Problemli öğrencilere yöneliktir. Olur mu? Kapsamlı gelişimsel rehberlik tüm öğrencilere yöneliktir. Öğrencinin özelliklerine ve gereksinimlerine uygundur. Kesinlikle programın uygulanmasında işbirliği esastır. Zaten ortak bir rehberlik anlayışı, konsültasyon bunlar çağdaş şeyde var zaten. Ardışık ve esnektir. Kesinlikle ardışık ve esnektir. Öğretim programlarını bütünleyici bir parçasıdır. Kesinlikle eğitimle öğretimi tamamlamaya dayalıdır. Doğrudur arkadaşlar. Kapsamlı gelişimsel rehberlik programını geliştirmede izlenecek adımlardan hangisi sırasıyla verilmiştir? Şimdi bir kere arkadaşlar burada 5 en sonda olacak. 5'in en sonda olmadığını eleyelim. Mesela uygulama ve değerlendirme ölçütlerini geliştirme bu en sonda olacak. Zaten bir şeyde ölçme ve değerlendirme her zaman en son olur. Baktık. 5, 5, 5, 5. Buradan bir şey çıkmadı. Hiçbirini eleyemedik.
O zaman şöyle yapalım. Önce amaç ve hedefler mi belirlenir, amaçlara ulaşmak mı? Önce amaç ve hedefler belirlenir. Demek ki 1 1 2'den önce, 1 2'den önce, 1 2'den önce, 2 1'den önce gitti. 2 1'den önce gitti. 1 2'den önce, 1 2'den önce, 2 1'den önce gitti. Çünkü biz önce amaç ve hedef belirlenir, sonra amaçlara ulaşırız. Amaç ve hedef belirlenmeden amaçlara ulaşamayız. Şimdi baktık ya A, ya B ya D. Şimdi 1 ile 3'ü karşılaştıralım. Biz önce ihtiyacımızı mı belirleniriz? İhtiyaca uygun amaç ve hedef belirleriz. Yoksa amaç ve hedefe uygun mu ihtiyaç belirleniriz? Şeyde program geliştirmede var ya, öğrenci kazanımları, amaç ve kazanımları belirlenmeden önce ihtiyaçlar vardır. Yani ihtiyaçlar her şeyden öncedir yani. Program geliştirme süreci ihtiyaç belirlemeyle başlar. O yüzden gelişimsel rehberlik, kapsamlı gelişimsel rehberlik programında önce ihtiyaç belirleme vardır. Yani önce 3. Önce 3 zaten otomatikman cevap çıktı. Sonra ama ihtiyaçları belirledik. İhtiyaçlar doğrultusunda amaç ve hedeflerimizi belirledik. 1 ile 3 gitti. Sonra amaçları ulaşmayı sağlayacak yöntemleri seçtik. Sonra yürütmeye ilişkin kararlar verdik. En son ölçme ve değerlendirme. Biraz program geliştirme bilgisi aslında. Şöyle size izah edeyim arkadaşlar. Program geliştirme sürecinde mesela ilk önce ihtiyaç belirlemeyle başlıyor. İhtiyaç belirleme şeyleri safsatası bittikten sonra en son programa süreklilik kazandırma var. Programa süreklilik kazandırdıktan sonra artık öğretim programı belirlenir. Öğretim programında kazanım belirlenir. Yani önce o zaman ihtiyaç. Önce ihtiyacımızı belirledik. İhtiyaç zaten bu şeyde de vardı. Program geliştirmede de. İhtiyaç. Sonra ihtiyaca uygun amaç ve kazanım, amaç ve hedef. Amaç, hedef yani. Hedef de denir buna. Sonra öğretim durumları, yani eğitim, öğrenme, öğretme durumları şeydir yani içerik yok bunda. İçeriğe değinmemiş program geliştirmede. Yöntem ve teknik. Sonra işleri yürütmeye ilişkin kararlar veriyoruz. En son değerlendiriyoruz. Biraz şeye benziyor arkadaşlar bu. Programın dört temel ödesi: hedef, içerik, eğitim, öğretim durumları, ölçme ve değerlendirmeye biraz benziyor. Yani biraz onun benzeri. Biraz program geliştirme bilgisi gerektiriyor arkadaşlar.
Şimdi geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Kapsamlı gelişimsel rehberlik programı hazırlayan bir okul psikolojik danışmanı yukarıdakilerden hangilerini göz önünde bulundurmalıdır? Öğrencinin ilgi, ihtiyaç ve beklentileri. Kesinlikle öğrencinin ilgi ve ihtiyaç ve beklentileri zaten karşılanması öğrencinin ilgi, ihtiyaç ve beklentilerine uygun bir kapsamlı gelişimsel rehberlik programı belirlenir. Doğrudur arkadaşlar. Sınıf öğretmenlerinin öğretim yetkinlik düzeyi. Yani bu dursun bir, ben bunu bilmiyorum. Bu dursun bir. Velilerin beklentileri tabii ki de sadece öğrencilerin de velilerin, herkesin beklentisi. Herkes mutlu olsun isteriz. Velilerin beklentileri de önemlidir arkadaşlar. 3 bir dursun. 3'ten çok fazla emin değilim. 4'e bakalım. Okulun bulunduğu çevrenin sosyoekonomik düzeyi. Kesin okulun bulunduğu çevrenin sosyoekonomik düzeyi bu durumda etkilidir arkadaşlar. O yüzden 1, 2, 3, 4 olmadığı için 1, 2, 4 demek ki 3 yokmuş arkadaşlar. Sınıf öğretmenlerinin öğretim etkinliklerinin düzeyleri yokmuş arkadaşlar. Yetkinlik, öğretim yetkinlik düzeyleri. Zaten öğretim konusunda sınıf öğretmenleri zaten ve branş öğretmenleri yetkili zaten. Yetkinlik düzeylerini sorgulama gibi bir durum söz konusu olamaz zaten. Şimdi geldik gelişimsel rehberlik anlayışını benimseyen bir sınıf rehber öğretmeninin hangisini gerçekleştirmesi beklenir? Öğrencinin gelişim kayıtlarını tutmak kesinlikle öğrencinin gelişimsel kayıtlarını tutmak her zaman önemlidir arkadaşlar. Gelişimsel rehberliğin olmazsa olmazlarından. İhtiyaç duyan öğrencilere psikolojik yardım verme. Psikolojik yardım verme okul rehber öğretmeninin görevi. Sınıf rehber öğretmeninin böyle bir görevi yok arkadaşlar. Okul rehberlik programını geliştirme, okul rehberlik programını geliştirme gibi bir durum söz konusu değildir. Okul rehberlik programı ile okul rehber öğretmeni ilgilenir diye biliyordum. Okul psikolojik danışmanı ile işbirliği yapma. Evet arkadaşlar. Psikolojik danışmanla işbirliği yapma var arkadaşlar. Cevap 1 ve 4 olması lazım. B. Aşağıdaki örnek olaylardan hangisi gelişimsel rehberlik anlayışını benimsemiş, okulda yaşanmış olması beklenmez?
A. Öğretmen arkadaşlarıyla iletişim öğretmen arkadaşlarıyla iletişim kuramayan bir öğrenciyi sınıfta kaynaştırmak için etkinlik yapar ve bu durum hakkında rehberlik servisini bilgilendirir. Arkadaşlar bakın aynı anda iki işlevi yapıyor. Bak bir, gelişimsel rehberlikte sadece okul rehber öğretmeni görevli değil, değil mi? Sınıf rehber öğretmeni de görevli. Değil mi? Öğrencileri iletişim kuramayan öğrencileri kaynaştırmak için onlara etkinlikler yaptırıyor. Kendisi de bu konuda aktif görev alıyor ve işbirliği var. İşbirliği şeyde çok önemli arkadaşlar. Gelişimsel rehberlikte okul rehber öğretmeniyle işbirliği yapıyor arkadaşlar. Var. Okuldaki tüm öğrencilerin rehberlik hizmetinden yararlanabilmesi amacıyla okul yönetimi tarafından bir rehberlik saati planlaması yapılır. Evet arkadaşlar, çünkü rehberlik hizmeti tüm öğrencilere dönüktür gelişimsel rehberlik. Ama geleneksel rehberlik her ne kadar tüm öğrencilere dönük olduğunu iddia etse de genellikle problemli öğrencilere dönüktür. Şurada da yazıyor bak, her ne kadar bütün öğrencilere dönük olduğunu belirtse de daha çok problemli öğrencilerle ilgilenir. C. Bir okul psikolojik danışmanı rehberlik çalışmalarını planlarken öncelikle problemli öğrencilerin ihtiyaçlarına uygun çalışmalara odaklanır. Hayır. Hiçbir zaman böyle bir şey yok. Tüm öğrencilere dönüktür gelişimsel rehberlik. Bu daha çok problemli öğrencilere, bu geleneksel. Bir okul psikolojik danışmanı görev yaptığı lisede sınav kaygısı yüksek olan öğrencileri belirleyerek bu öğrencilere grupla psikolojik danışma hizmeti verir. Sınav kaygısı, evet sınav kaygısı yaşayan bir bireye psikolojik danışma hizmeti verme psikolojik danışmanın görevidir. Bunu sınıf rehber öğretmeni yapamaz. Bir okul psikolojik danışmanı gerekli gördüğü hallerde okulda görev yapan diğer öğretmenlere müşavirlik hizmeti sunar, sunabilir demesi lazım. Sunar değil, sunabilir demesi lazım. 7. Yani C şıkkı yanlış arkadaşlar. 7'ye geçti. 2020'de çıkmış. Güzel bir soru. İlkokula yeni başlayan Can 2 gün okula gittikten sonra ağlayarak annesine artık okula gitmek istemediğini söyler. Annesi Can'ın okula neden gitmek istemediğini anlamaya çalışır. Sonunda Can'ın okulda tuvalet ihtiyacını nasıl karşılayacağını bilmediğini, 2 gündür bu yüzden okulda çok zorlandığını öğrenir. Buna göre Can'ın okula gitmekte zorlanması aşağıdaki rehberlik hizmeti hangisinin eksikliğinden kaynaklanmaktadır? Arkadaşlar oryantasyon okula yeni başlayan kişilere Tuvaletin nerede olduğunu, işte okuldaki öğretmenlerin kimler olduğunu, okulun çevresinde ne olduğunu, kantinin nerede olduğunu, tuvaletin nerede olduğunu vesaire, sınav sistemi nasıl olduğunu, karnenin ne demek olduğunu falan tanıtıcı, yeni duruma uyum sağlayıcı etkinlikler yapılması lazım. Çocuk tuvaletin nerede olduğunu bilmiyor. Tuvalet ihtiyacını nasıl gidereceğini bilmiyor. Bu oryantasyon eksikliğinden kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Oryantasyon hizmetinin eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Şimdi geldik hizmet alanına ve öğretim basamaklarına göre rehberlik. Bunlar hepsi çıkmış sorular arkadaşlar. Kaç yılında çıktığını görmüyorum, görüyorsunuz zaten. Saatimiz kaç? Bir okul rehber öğretmeni Akın Bey kendisine başvuran, şurada aydınlık olmazsa şurada biraz kapatsak sanki nispeten daha iyi olacak. O sıralamasını soruyor. Okul rehber öğretmeni Akın Bey kendisine başvuran Metin'in mekanik aletler konusunda yetenekli olduğunu fark eder. Demek ki burada yetenekli olduğunu nasıl fark etmiş? Bireyi tanıma teknikleriyle fark etmiş arkadaşlar. Sırasıyla dediği için. Bireyi tanıma, bireyi tanıma, bireyi tanıma. O zaman demek ki ya A, ya B, ya E. Metin'in de istediği doğrultusunda Endüstri Meslek Lisesi'ne devam etmesi için ailesiyle görüşüyor. Ailesiyle görüşme, çocukla ilgili ortak bir rehberlik anlayışı belirleme, müşavirlik, konsültasyon hizmeti. Konsültasyon. Bu olmaz. Bu. Cevap A çıktı da şimdi şeye bakalım. Ailesinin desteklemesiyle Metin öğretimine Endüstri Meslek Lisesi'nde devam eder. Endüstri Meslek Lisesi'nde devam eder. Yöneltme arkadaşlar. Çocuğun ilgi ve ihtiyaçlarına uygun bölümlere yönlendirme, yöneltme hizmetidir arkadaşlar. Yöneltme, yerleştirme hizmeti. Zaten cevap çıktı. Cevap A da devamını okuyalım. İlerleyen aylarda Metin'i okulunda ziyaret eden Akın Bey onun oldukça mutlu olduğunu görür ve öğretmenlerin de başarılı ve uyumlu bir öğrenci olduğunu öğrenir. Öğretmenlerinden de başarılı ve uyumlu bir öğrenci olduğunu öğrenir arkadaşlar. Okulu bittikten sonra yani bir üst kademeye geçtikten sonra durumunu takip etme, izleme hizmetidir arkadaşlar. İzleme, değerlendirme hizmetidir. Mesela şöyle diyelim, ben Ortaokulu bitirdim, liseye geçtim. Lisedeki durumumu takip edebilmek için okul rehber öğretmeni geliyor. Benim durumumu takip ediyor. Bu izleme ve değerlendirme, acaba orada mutlu muyum değil miyim diye, seçtiğim lisede mutlu muyum değil miyim diye veya lise öğretmeni seçtiğim üniversitede mutlu muyum değil miyim diye okulu ziyaret ediyor. Okuldaki öğretmenlerden falan bilgi alıyor. Bu izleme değerlendirme hizmeti arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkı. Şimdi geldik ikinci soruya. Okulda daha etkili bir öğrenme ortamı oluşturma, olumsuz öğretmen davranışlarını değiştirme ve evde öğrenciyi olumsuz etkileyen koşulları olumluya dönüştürme çalışmaları aşağıdaki rehberlik hizmetlerinin hangisinin kapsamındadır? Şimdi arkadaşlar bu konsültasyon da bunu bir daha okuyalım. Konsültasyon bakın hemen hemen her sene çıkmış bakın. 2014'te konsültasyon çıkmış. 2014'te bir tane daha konsültasyon çıkmış. 2015'te bir tane daha konsültasyon çıkmış. 2015'te bakayım. 2019'da tekrar bir tane konsültasyon çıkmış. 2020'de çıkmış mı? Her neyse güver hasılı kelam çok çıkıyor. O yüzden bunu bir daha okuyalım arkadaşlar. Okulda daha etkili bir öğrenme ortamı oluşturma, olumsuz öğretmen davranışlarını değiştirme ve evde öğrenciyi olumsuz etkileyen koşulları olumluya dönüştürme. Okulda daha etkili bir öğrenme ortamı oluşturma, olumsuz öğretmen değiştirme. Bakın arkadaşlar burada olumsuz öğretmen tutumunu değiştirme, olumsuz öğretmen tutumunu değiştirme, davranışlarını değiştirme, öğretmenlerle işbirliği yapıyor. Ortak bir rehberlik anlayışı belirleniyor. Başka, öğrenciyi olumsuz etkileyen koşulluyu olumluya dönüştürme çalışmaları bu konsültasyon arkadaşlar. Velilerle de gerekirse bu konuda işbirliği yapıyoruz arkadaşlar. Konsültasyon diğer adıyla müşavirlik hizmeti. Üçüncü soruya geçtik arkadaşlar. İlkokula başlayan Mehmet, sınıf arkadaşlarının aksine yazı yazarken sol elini kullanmaktadır. Anne babası onu sağ elini kullanmaya zorlamaktadır. Ailesinin bu tutumu Mehmet'e gerginliğe ve kekemeliğe neden olmaktadır. Bu durumda aileye öncelikle verilmesi gereken rehberlik yardımı aşağıdakilerden hangisidir? Bireyle ilgili bir durumu aileyle işbirliği içerisinde ortak bir rehberlik anlayışı içerisinde yapılan çalışmalara konsültasyon denir. Burada çocuk kekemelik yaşamasına neden olmuş ailesi. Çünkü illa onu sağ eliyle kullanmaya zorladıkları için çocuk gerginliğe ve kekemeliğe neden olmuştur. Bu durumun düzeltilebilmesi için aileye konsültasyon hizmeti sunulmalıdır arkadaşlar. Veya diğer adıyla Müşavirlik hizmeti sunulmalıdır. Bireyin mesleki gelişim süreci aşağıdaki eğitim kademelerinden hangisiyle başlar? Okul öncesiyle başlar. Çünkü artık biz gelişimsel rehberliğe geçtik. Eskiden neydi? Sadece lisede vardı. Liseden itibaren sunuluyordu. Şeyde mesela gelenekselde sadece lise var bakın. Geleneksel rehberlik modelinde liselere hizmet sunuluyordu. Ama artık şeyde ana sınıfından lise sona kadar rehberlik hizmeti sunuyor gelişimsel rehberlikte. Bunun içine mesleki rehberlik de dahil arkadaşlar. Şimdi geldik 5. soruya. Aşağılardan hangisi ilkokula yeni başlayan çocuğun öncelikle temel gereksinimlerinden biri değildir arkadaşlar? Sevilme ve koşulsuz kabul. Evet, güvende hissetme, ait olma, kabul görme ve beğenilme. Ama kimlik bilinci kazanma bu ergenlik çağına ait. Yani ilkokula yeni başlayan birinin kimlik bilinci kazanma gibi bir durum söz konusu olmaz arkadaşlar. Aşağıdaki öğrenci kişilik hizmetlerinden hangisi barınma ve beslenme hizmetlerini kapsamaktadır? Barınma ve beslenme hizmetleri sosyal yardımla ilgili arkadaşlar. Geldik 7. soruya. Buna göre okul psikolojik danışmanın gerçekleştirdiği iki hizmet türü aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? Sırasıyla desek sanki daha iyi olurdu. Bir okul psikolojik danışmanı dönem ortasında yeni okula başlayan bir grup öğrenciyi okul hakkında bilgilendirmiş. Okul hakkında bilgilendirmek yani yeni duruma alıştırma, oryantasyon. Ve bu öğrencilerin dersine giren öğretmenlere de öğrenciler hakkında bilgi vermiştir. Öğretmenlerle öğrenci hakkında işbirliği, ortak bir rehberlik anlayışı geliştirmiş. Bu da müşavirlik yani konsültasyon arkadaşlar. Evet, 8. ve son sorumuz. Bu da 2020'de çıkmış arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi gelişimsel rehberlik anlayışına uygun rehberlik programı hazırlarken göz önünde bulundurulacak kurallar arasında değildir? Öğrencilerin gelişim görevlerine uygun yeterliliklerin belirlenmesi. Evet arkadaşlar, bireyi tanıma teknikleriyle öğrencinin gelişim görevlerine uygun yeterliliklerin belirlenmesi söz konusudur. Öğrencilere kazandırılması istenen davranışların gözlenebilir şekilde tanımlanması. Yani gelişimsel rehberlikte bu da olabilir. Bu dursun bir. C'ye bakalım, rehberlik hizmetine ihtiyacı olmayan öğrencilerin program dışında tutması. Hiç böyle bir şey olabilir mi gelişimsel rehberlikte? Rehberlik hizmeti tüm öğrencilere dönüktür. Bakın daha önceki yıllarda da buna benzer sorular çıkmış mesela. Ne demiş? Sadece problemli.
Ne diyor? Bir okul psikolojik danışmanı rehberlik çalışmalarını planlarken öncelikle problemli öğrencilerin ihtiyaçlarına uygun çalışmalara odaklanır. Yanlışmış. Gelişimsel rehberlikte böyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece rehberlik hizmetine ihtiyacı olmayan öğrencilerin program dışında tutamazsın. Tüm öğrencilere dönük bir hizmet sunmalısın. Kazandırılması istenen davranışlara uygun etkinliklerin planlanması kesinlikle. Uygulanacak etkinliklerin öğretim programlarıyla kaynaştırılması kesinlikle arkadaşlar. Bu da var arkadaşlar dedik ve bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.